Avrupa Ligi grup aşamasına Ajax deplasmanında aldığı 4-0'lık mağlubiyetle başlayan Beşiktaş'ın ikinci rakibi Alman temsilcisi Eintracht Frankfurt olacak. Kara Kartallar Avrupa Kupaları tarihleri boyunca ilk kez Eintracht Frankfurt'la karşı karşıya gelecekler. Fakat maç anıları arşivlerine göre iki takım 2005 yılında Almanya'da bir hazırlık maçı oynadılar. İlk yarıda Alman temsilcisi 1-0 öne geçmiş. İkinci yarıda açılan Beşiktaş maçın 79. dakikasında Ahmet Hasan'ın harika pasını kapan Yula'nın plase vuruşuyla beraberliği sağlamış ve maçta 1-1 beraberlikle sonuçlanmıştı. Eintracht Frankfurt Avrupa Kupaları tarihi boyunca 7 kez Türk takımlarıyla karşı karşıya geldi. Alman temsilcisi bu maçlarda Sakaryaspor'u elemiş, Galatasaray'a elenmiş ve Fenerbahçe ile oynadığı 3 maçın 3'ü de beraberlikle sonuçlanmıştı. Beşiktaş ise Avrupa Kupaları tarihi boyunca 14. kez bir Alman temsilcisiyle karşı karşıya gelecek. Beşiktaş ve Alman takımları deyince hiç şüphesiz birçoğumuzun aklına Şenol Güneş yönetimindeki siyah beyazlıların Şampiyonlar Ligi'nde fırtına gibi estiği ve Türk futbolu adına birçok rekora imzalarını attıkları 2017-2018 sezonu geliyordur. Gruptaki ilk maçında Talisca, Cenk Tosun ve Ryan Babel'in attığı gollerle deplasmanda Porto'yu 3-1 yenerek grup maçlarına fırtına gibi başlayan Beşiktaş'ın ikinci rakibi Alman temsilcisi Leipzig'ti. İstanbul'da oynanan maçı Beşiktaş, Talisca ve Ryan Babel'in attığı gollerle 2-0 kazanarak bir Alman takımına karşı Avrupa Kupalarındaki ilk galibiyetini elde ediyordu. Kara Kartallar bu galibiyetle Şampiyonlar Ligi'nde oynadıkları iki maçı da kazanan ilk Türk takımı oluyorlardı. Maçla ilgili en ilginç not 60. dakikada elektrik sisteminde yaşanan bir sorundan ötürü sahanın bir bölümünün karanlıkta kalmasıydı. Beşiktaş ışıklandırmada sorun yaşadığı son 3 resmi maçı kazandığı gibi bu maçı da kazanarak ilginç bir istatistiğe imzasını atıyordu. Grupta oynadığı ilk iki maçı kazanan Beşiktaş'ın yeni hedefi Monaco deplasmanında da galip gelip kulübün Şampiyonlar Ligi puan rekorunu kırmaktı. Maçın 30. dakikasında Falcao'nun golüyle 1-0 yenik duruma düşen siyah beyazlılar 34'te Cenk Tosun'la beraberliği yakalamış, 54'te Cenk Tosun'un attığı golle sahadan 2-1 galip ayrılarak Şampiyonlar Ligi'nde rekorlar kırmaya devam ediyordu. Cenk Tosun aynı zamanda bu maçta sergilediği futbolla UEFA.com tarafından maçın adamı seçiliyordu. Gruptaki 4. maçta rakip yine Monaco'ydu. Fakat bu sefer maç İstanbul'da oynanacaktı. Beşiktaş'ın Avrupa Kupaları tarihlerinde evlerinde oynadığı 100. maç olan bu karşılaşmada Şenol Güneş sürpriz bir şekilde Talisca'nın yerine Oğuzhan Özyakup'u ilk 11'de sahaya sürmüştü. Maçın ilk yarısı tamamlanmak üzereyken Fransızlar Rony Lopes'in attığı golle 1-0 öne geçiyorlar. Fakat maçı bırakmayan Kara Kartallar 54'te Cenk Tosun'un penaltıdan attığı golle beraberliği yakalıyorlardı. 1-1'lik bu sonuçla Beşiktaş grupta namağlup olarak yoluna devam ediyordu. Karşılaşmada gösterdiği performansla Cenk Tosun UEFA.com tarafından bir kere daha maçın adamı seçiliyordu. Bu beraberlikle aynı zamanda Beşiktaş Şenol Güneş yönetiminde evinde oynadığı 11. Avrupa Kupası maçından da yenilgisiz olarak ayrılmayı başarıyordu. Kara Kartallar Şenol Güneş yönetiminde evlerinde oynadıkları 11 Avrupa Kupası maçında 5 galibiyet almışlar, 6 maç ise beraberlikle sonuçlanmıştı. Gruptaki 5. maçta rakip Portekiz temsilcisi Porto'ydu. 29. dakikada Felipe'nin golüyle Portekizliler 1-0 öne geçse de siyah beyazlar o sezon alışıldığı gibi maçı bırakmamışlar ve 41'de Talisca'nın golüyle beraberliği yakalamışlardı. Bu beraberlikle Kara Kartallar hem grupta hem de Şenol Güneş'le iç sahadaki yenilmezliklerini devam ettiriyorlardı. Gruptaki son maç Leipzig deplasmanıydı. Maçın 10. dakikasında Negrado'nun penaltıdan attığı golle Beşiktaş 1-0 öne geçiyor ve uzunca bir süre maçta bu skorla devam ediyordu. 87'de Keita ile Almanlar beraberliği yakalasalar da Beşiktaş gruplarda oynadığı tüm maçlarda olduğu gibi hızlı bir şekilde reaksiyon veriyor ve o sezon harikalar yaratan Talisca'nın attığı golle deplasmandan galibiyetle dönüyordu. Bu galibiyetle bir üst tura yükselen Beşiktaş aynı zamanda sergilediği performansla Şampiyonlar Ligi grup maçlarında Türk takımları adına birçok rekora imzasını atıyordu. Topladığı 14 puanla Şampiyonlar Ligi grup maçlarında en çok puan toplayan Türk takımı olan Kara Kartallar aynı zamanda deplasmanda oynadıkları 3 maçı da kazanan ilk Türk takımı oluyorlardı. Rekorlar bunlarla da sınırlı değildi. Kara Kartallar Türk takımları arasında grup aşamasında en çok gol atan, en az gol yiyen ve Şampiyonlar Ligi grup maçlarını yenilgisiz tamamlayan ilk Türk takımı oluyorlardı. Son 16 turunda rakip bir başka Alman takımı olan Bayern Münih'ti. Münih'te oynanan ilk maçın 16. dakikasında Vida'nın kırmızı kartla oyun dışında kalması Beşiktaş'ın bütün planlarını alt üst ediyordu. Profesyonel kariyeri boyunca ilk kez kırmızı kart gören Hırvat oyuncu kart sonrası gözyaşlarına hakim olamıyordu. 10 kişi direnen Beşiktaş'ın gardı 43. dakikada Thomas Müller'in attığı golle düşüyordu. İkinci yarıda ise goller peş peşe geldi. Kara Kartallar sahadan 5-0'lık yenilgiyle ayrılarak o sezon oldukça iyi gittikleri kupada ağır bir yara alıyorlardı. Beşiktaş forması giyen Wagner Love'un gol attığı İstanbul'daki rövanş maçını 3-1 kazanan Bayern Münih kupada yoluna devam eden takım oluyordu. Beşiktaş'a Eintracht Frankfurt karşısında başarılar diliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve bahsettiğim maçlarla ilgili anılarınızı ya da aklınıza gelenleri yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu ve bunun gibi ilginç bilgilerle eylemlerimiz devam edecek. Takipte kalın.